Neredeyse her sofra ve her yemekte yeri hazırdır onun. Kimi zaman hapşırmaya neden olduğu için mizah sahnelerine de konu olur o. Onun adı karabiber. Namı diğer siyah altın. Karabiber çiçekli bitkilerden Piperaceae familyasına ait bitkilerin meyvelerinin kurutulup baharat şeklinde kullanılmasıyla elde edilen toz şeklidir. Ham hali simsiyah bir küre şeklindedir. Kabuğunun dış kısmı etli, iç kısmı serttir. Olgunlaşmadan önce toplanıp kurutulursa karabiber, olgunlaştıktan sonra kabukları soyularak kurutulursa beyaz biber elde edilir. Her iki biber de baharat olarak kullanılır. Karabiberin anavatanı tabii ki de Hindistan'dır. 4000 yıldan fazladır Hindistan mutfağında var olduğu da düşünülmektedir. Genellikle sıcak iklimlerde yetişen bir bitkidir. Onu ta Avrupalara kadar getiren kişi Büyük İskender'dir. İyi ki de getirmiş Büyük İskender. Avrupa'da ilk tanınan baharat karabibermiş. O zamanlar pek bir kıymetliymiş. Hatta Roma tüccarları tarafından altın ile değiş tokuş yapıldığı için Roma döneminde hep siyah altın olarak anılmış. Orta Çağ'da bir ürünün pahalı olduğunu ifade etmek için karabiber gibi pahalı deniliyormuş. Düşünebiliyor musunuz? Bugün küçük bir bakkalda bile bulabildiğiniz karabiber zamanında altın ile değiş tokuş yapılmış. Orta Çağ'da bazı devletler ve kentlerin ekonomilerinde karabiber değerli bir maden statüsündeymiş. Hatta arazi alımı, gümrük vergisi gibi ödemeler karabiberle yapılabiliyormuş. Bu baharat et ve balık gibi kolay bozulabilen gıdaların uzun süre muhafazası için kullanılmış. Hatta Hipokrat'ın ilk ilacının bal, sirke ve karabiber karışımı ile olduğu düşünülüyor. Karabiberin Antik Mısır'da M.Ö. 13. yüzyıldan beri gömülme ritüellerinde kullanıldığını bile iddia ediyorlar. Mesela 2. Ramses'in mumyasının burun deliğinde karabiber tohumları bulundu. Bugün itibariyle en çok Vietnam'da üretiliyor. Sadece burada değil, Brezilya, Endonezya, Hindistan, Çin ve Malezya'da bolca üretilip ihracatı yapılıyor. Faydaları saymakla bitmiyor karabiberin. Bu baharat bünyesinde barındırdığı potasyum, magnezyum ve demirin yanı sıra K, C ve A vitaminleri bakımından da oldukça zengin bir yapıya sahip. Bağışıklığa çok önemli katkıları var. Fakat bu baharatı tüketirken de dikkatli olmak gerekiyor. Ağırdır, çarpar. Fazla tüketildiğinde mide yanmasına sebep olabilir. Yazın çok kullanılırsa terledikçe terletir. Bizden söylemesi.